Evet, arama sayfamıza devam ediyoruz. Query her zamanki gibi oluşturacağız ki veri tabanına bağlanalım. Çift tırnakların arasına yazacağız. Select diyoruz, seç diyoruz. Şehir isimli alanı from şehir tablosundan where diyoruz. Şehir isimli alan benziyor ise iki tane tek tırnak, pardon, iki tane tek tırnak ve yüzde. Neye benziyorsa, search term'e benziyorsa, aranan kelimeye benziyorsa, yani arama kelime ile başlayıp devam ediyorsa karşımıza gelsin diyoruz. Yalnız burada noktalar koyacağız ve ayıracağız. Pardon. Noktalar koyacağız. Noktaların arasını da çift tırnakla ayıracağız. Burası bir alan. Burası bir alan ve bu ikisi de birleşiyor noktalarla ve query'mizi oluşturuyor. Şimdi bu query'yi MySQL query fonksiyonu ile çalıştıralım. Bunu da $results diye bir değişkene atayalım. SQL query dedik. Evet, query'mizi çalıştırmış olduk. Bir sonraki adımda while yapacağız. While diyorum. İçini yazacağız. İçini yazalım önce. Echo diyeceğiz. Li yapacağız. Ve bir tane daha li yapacağız. İçine de dolar result'tan şehirleri koyacağız. Bunları yine birleştireceğiz. Bu sefer çift tırnak, çift tırnak, nokta, nokta, çift tırnak ve çift tırnak olarak gidelim. Evet. Bu şekilde while çalıştıktan sonra yazılacakları yaptık. While'ın içini hazırlamamız gerekiyor. İçinde MySQL fetch assoc isimli dizi üreten fonksiyon ile yapacağız.